Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugün sizlere, tiyatro sahnesinde olduğu kadar edebiyat dünyasında da derin izler bırakmış bir isim olan Bertolt Brecht'in "Me-ti, Tarihte Diyalektik adlı eserini anlatacağım. Brecht'in bu eşsiz eseri, felsefi ve tarihsel bir yolculuğa çıkarırken, geçmişin sorunlarını bugünün meseleleriyle buluşturuyor. Bu bölümde, Me-ti'nin temel fikirlerinden, Marksizmle olan bağlantısından ve Brecht'in diyalektik yöntemini nasıl kullandığından detaylıca bahsedeceğiz. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak Me-ti, Tarihte Diyalektik nedir? Bundan bahsedelim. Bertolt Brecht bu eserinde, Çinli bir filozof olan Mo Ti'nin fikirlerini temel alıyor. Ancak bu, sadece tarihi bir araştırma değil, aynı zamanda diyalektik felsefenin çağlar arası bir köprü olarak nasıl işlediğini anlamaya yönelik bir deney. Brecht, Mo Ti'nin ağzından modern dünyanın problemlerine dair felsefi ve politik çıkarımlar yapıyor. Peki, bu nasıl bir yöntem? Brecht, Stalin, Lenin, Engels, Rosa Luxemburg gibi figürleri ve tarihsel olayları, Çin felsefesiyle alegorik bir biçimde ilişkilendiriyor. Ortaya çıkan bu eser, geçmişi bugüne taşıyan ve okuyucusunu düşünmeye sevk eden bir rehber niteliğinde. Bu kitapta hangi ana fikirler işleniyor? Gelin birlikte bakalım. Brecht'in diyalektik felsefesi, tarihsel olayları ele alırken değişimin kaçınılmazlığını vurgular. Diyalektik, sadece bir felsefi yöntem değil, aynı zamanda tarihsel olayların arkasındaki itici güçtür. Me-ti'de bu kavram, özellikle Konfüçyüsçü düzenin tutuculuğuna karşı bir eleştiri olarak karşımıza çıkar. Brecht, Marksist bir perspektifle kapitalizmin sömürü düzenini sert bir şekilde eleştirir. Me-ti'nin felsefe öğretileri, Marx ve Engels'in tarihsel materyalizmiyle örtüşür. Kapitalist düzenin yarattığı eşitsizlikler, birey ve toplum arasındaki çelişkiler üzerinden işlenir. Kitapta özgürlük ve eşitlik kavramları sıkça tartışılır. Brecht, özgürlüğün birey için değil, toplumun bir bütün olarak ilerlemesi için gerekli olduğunu savunur. Ancak bu özgürlük, sıkı düzen ve fedakarlık olmadan elde edilemez. Brecht'in anlatısı, felsefi ve tarihsel sorgulamalarını metaforlarla güçlendirir. İşte bunlardan bazıları. Me-ti, devrimci mücadelenin zorluklarını bir dağa tırmanma metaforuyla açıklar. Zirveye ulaşmak zorlu bir süreçtir. Kimi zaman geriye adım atmak, daha güvenli yollar aramak gerekir. Bu, toplumsal dönüşümün sabır ve kararlılıkla mümkün olduğunu gösterir. Uzlaşmaların doğası, şarap ve su metaforuyla açıklanır.
Brecht, ideallerin korunduğu bir uzlaşmayı, şarap ve suyun karıştırılmamasına benzetir. Karıştığında ayrılması zor olan şeyler, başlangıçta ayrı tutulmalıdır. Hayatın ve ölümün diyalektik bir süreç olduğu, doğadaki değişimlerle paralel bir şekilde anlatılır. Brecht, bu döngüyü insanların toplumsal değişim süreçleriyle ilişkilendirir. Eserin tarihsel bağlamına baktığımızda, Brecht'in Stalinoçki çatışması, endüstrileşme ve kolektifleştirme gibi olayları ele aldığını görüyoruz. Bu olaylar, Çinli filozoflar ve liderler üzerinden yeniden yorumlanıyor. Brecht'in karakterleri, tarihsel figürlerin alegorik yansımalarıdır. Miken ile Lenin sıkı düzeni ve devrimci mücadeleyi temsil eder. Kame, Mari bilincin ekonomik üretim biçimlerine bağımlılığını açıklar. Rosa Luxemburg eleştirel ve özgürlükçü düşüncelerin sesi olur. Bu bağlamda Brecht, tarihteki ideolojik çatışmaları felsefi bir platformda yeniden değerlendirir. Me-ti, yalnızca felsefi bir eser değil, aynı zamanda politik bir eleştiridir. Kapitalist sistemin toplumsal eşitsizlikleri nasıl derinleştirdiği, bilimsel ve teknolojik ilerlemenin nasıl araçsallaştırıldığı gibi konular derinlemesine işlenir. Brecht, kafa işçilerinin, entelektüellerin, değişime karşı olan direncini de eleştirir. Onların çoğu kez bireysel çıkarları nedeniyle köklü değişimlerden yana olmadığını savunur. Bertolt Brecht'in bu eseri, sadece tarihsel bir eleştiri değil, aynı zamanda günümüze bir mesajdır. Me-ti, toplumsal değişimin ve bireysel sorumluluğun önemini vurgular. Değişimin kaçınılmaz olduğunu, ancak bu sürecin sabır ve çabayla şekillendirilebileceğini hatırlatır. Sevgili dinleyiciler, bugün sizlere Bertolt Brecht'in Me-ti, Tarihte Diyalektik eserinin derinliklerine inen bir yolculuk sunduk. Bu eser, yalnızca bir okuma deneyimi değil, aynı zamanda bir düşünme ve sorgulama rehberidir. Brecht'in diyalektik yöntemi, bizlere tarih ve toplum üzerine yeni bir bakış açısı kazandırıyor. Düşüncelerinizle dünyayı değiştirmeyi unutmayın. Hoşça kalın.